doksanlı yılların beslediği ekonomide, kültürde ve siyasetteki çarpık yapının yaşanan yozlaşmanın altını çizdiği şarkılardı. Ama öyle bir şarkı vardı ki albümün, hatta bir dönemin özetiydi.
Döviz, döviz kalmadı döviz. Türkiye'nin dövizi kalmadı.
Küçücük bir çocuktum, sebebini bilmeden sokağa çıkamadık, ihtilal oldu sandık. Sonra biraz büyüdük, alfabeyi bitirdik. Azı dişim çıkmıştı, sünnet bile olmuştum. Kennedy öldürülmüş, Migros açılmamıştı. Beatles ortada yokken ekonomi bomboktu. Zeki Müren ortada, Bülent Ersoy erkekti. Vietnam Savaşı'nı kendisiyle başlattı. Süleyman Başbakan, Başbakan, Süleyman, Süleyman, Başbakan, Başbakan, Süleyman. Sonra Ay'a gidildi, evelallah dönüldü. Suya yazı yazıldı, içimiz rahatladı. Mao henüz ölmemiş, ortaokul bitmemiş. Yahya işe başlarken bankalar hep bomboşmuş. Kırat attan inerek kemerini sıkmıştı. Halk üstüne binince başımıza çökmüştü.
Hak, hukuk, düzen vardı. Çüş demesi çok zordu. Ortaokul biterken yine ihtilal oldu.
Süleyman, Başbakan, Başbakan, Süleyman, Süleyman, Başbakan, Başbakan, Süleyman. Bilgisayar bulunmuş, deniz gezmiş, atılmış. Papa yine değişmiş, Mandela hapisteydi. Çevre kirlenmemişti, İbo evlenmemişti. Ajda tam boşanırken dolar yine çıkmıştı. Süleyman, Başbakan, Başbakan, Süleyman, Süleyman, Başbakan, Başbakan, Süleyman. Kenan sopalısıydı, Turgut boyalısıydı. Pek anlamazdı ama Mesut hopalısıydı.
Naim kaldırıyordu, zalim bastırıyordu. Dün dündür bugün bugün gafil avlanıyordu. Kırat attan inerek kemerini sıkmıştı. Halk üstüne binince başımıza çökmüştü.
Hak hukuk düzen vardı, çüşlemesi çok zordu. Tam askere giderken yine ihtilal oldu.
Süleyman Başbakan, Başbakan, Süleyman, Süleyman, Başbakan, Başbakan, Süleyman. Paşa resim yapardı, Sabancı'ya satardı. Netekim ben demezsek anasını satardı. Ton ton dayanamadı, hepimizi batırdı. Efelerin efesi muz ağacına tutundu. Süleyman Başbakan, Başbakan, Süleyman, Süleyman, Başbakan, Başbakan, Süleyman. Ecevit hep umuttu, Erdal bizi uyuttu. Yaş günü pastamızı Vestiyer'de unuttu. Arabamız, evimiz, iki anahtarımız. Nasıl da inanmıştık verir diye babamız. Kırat attan inerek kemerini sıkmıştı. Halk üstüne binince başımıza çökmüştü.
Ne padişah ne sultan, bir eniştem bir ablan, yanında bir de baban, sefam olsun yaradan.
Süleyman Başbakan, Başbakan, Süleyman, Süleyman, Başbakan, Başbakan, Süleyman, Süleyman, Başbakan, Başbakan, Süleyman, Süleyman, Başbakan, Başbakan.
Nerede kalmıştık? Hmm. <laughs> Silindir şapkam mermi.
Namaz derim. Aziz Türk milletinin hakkı olan. Ne ben? Süleyman Başbakan, bu kalp seni unutur mu? Geri kalmış genç kızlar. Sakın kurtarıcı bekleme. Yoksa sana karşı olan vazifemi yapamadım sayarım.